iOS 26.2 Developer Beta 3 güncellemesi yayınlandı. Üstüne basa basa söylüyorum, henüz Developer Beta 3 sürümündeyiz. Yani tam sürüm bir güncelleme değil. Bu güncellemenin büyüklüğü benim iPhone 15 Pro'mda 1.31 GB'tı. Bu güncellemeyi yüklemeden önce iPhone'da da iOS 26.2 Developer Beta 2 yüklüydü 15 Pro'da. Bu sebepten dolayı sizin kullanmakta olduğunuz iPhone'a bağlı olarak, yüklü olan iOS sürümüne bağlı olarak güncellemenin büyüklüğü değişebilir. Güncellemenin derleme numarasına baktığımızda Bursa'nın B harfini görüyoruz. Bu demek oluyor ki bir aydan kısa bir süre kaldı tam sürüme. Yeniliklere baktığımızda ilk karşımıza çıkan yenilik ayarlar genel AirDrop menüsü altında bulunan AirDrop kişilerini yönet özelliği gelmiş. Bu yeni bir özellik, özellikle belli bir grup halinde gezen kullanıcılar için, en azından belli bir dönem grup halinde gezen kullanıcılar için, örneğin bir iş gezisine gitmişsinizdir, bir okul gezisine gitmişsinizdir. AirDrop'la sürekli olarak birbirinize bir şeyler aktarabilmeniz için güzel bir özellik. Nedir bu özellik derseniz tam olarak açıklamayı okuyorum size. Apple kullanıcıların cihazlarını bir pin aracılığıyla AirDrop için senkronize etmelerine olanak sağlayarak yeni bir seçenek üzerinde çalışıyor. Bu durumda kullanıcılar önümüzdeki 30 gün boyunca birbirlerine yakın olduklarında AirDrop'ta birbirlerini bulabilecekler. Bir önceki beta'da gelen yeni animasyonlar biraz daha akıcı hale gelmiş, biraz daha hızlanmış. Bir de ölçüm uygulamasında dikey su terazisini kullanırken gördüğümüz efekt birazcık değişmiş. Buradaki efekt sayesinde biraz daha okunabilirlik artmış. Performans tarafına baktığımızda CPU sonucu gene 3000 rakamların altına düştü ancak GPU tarafında bir artış var. Bir biri artıyor, bir biri azalıyor. Onu tam anlayamadım. Pil sağlığımı soranlar için söyleyeyim, 676 döngüyü tamamladım ve %92 hala pil sağlığım. Bu güncelleme bana neden gelmedi diye soracak olursanız, Apple Beta, Developer Beta programına dahil değilseniz bu güncelleme size maalesef gelmemiştir. Bu güncellemeyi yüklemeli mi diye soracak olursanız, evet, akıcı bir güncelleme ancak beta bir güncelleme olduğu için bazı hatalar oluşabiliyor. Bir aydan kısa bir süre kaldı tam sürümüne, bu sebepten dolayı birazcık daha beklemenizi öneririm ben. Tam sürüm ne zaman gelecek diye soracak olanlar için şunu söyleyebilirim. Haftaya muhtemelen beta 4 gelecek. Bir sonraki hafta Release Candidate güncellemesi gelecek ve sonrasındaki haftada tam sürümü gelecektir. Yani tarih olarak baktığımızda 8 Aralık tarihinde tam sürümü göreceğiz diye düşünüyorum. Ancak tabii bunlar benim tahminlerim. Siz de tahminlerinizi ve yorumlarınızı aşağıda yorum satırında belirtmekten çekinmeyin. Ve bu şekilde videoları kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.